Faizle iştigal etmek bir Müslümanın işi olmaz. Bir Müslüman faizle iş yapmaz. Ne faiz alır ne faiz verir. Ne de faizli işlemin şahidi, tanığı, muhasebecisi, lojistik destek sağlayıcısı olur. Yani faizin olduğu yerde Allah'ın laneti iniyordur. Orada Allah'ın dinine karşı bir savaş söz konusudur. Müslüman kulak misafiri bile olmaz. Ama bir Müslüman günaha batmış, düşmüş diye o Müslümanı günahıyla baş başa bırakmak da Müslümanca bir davranış olmaz. Müslüman ne olursa olsun, ne kadar ağır bir günah işlemiş olursa olsun, Müslüman olduğu müddetçe bizim ona yardım etmek zorunluluğumuz var. Bir Müslüman eğer bir gaflet ve dalalet ile faiz illetine bulaşmışsa, bir bataklığa saplanmışsa, o Müslümanı o bataklıktan çıkartmak, o Müslüman tövbe etmişse onun arınmasına, bu illetten kurtulmasına yardımcı olmak Müslümanlık görevimizdir. Biz günaha kızarız ama günahkarı kendi başına bataklıkta bocalamaya bırakmayız. Bir insan denize düştü diye, efendim sele kapıldı diye, onu niye kapıldın, niye dikkat etmedin, niye düştün diye tenkit etmekten ise el uzatır, halat atar, içinde bulunduğu sıkıntıdan kurtarmaya çalışırız. Sonra yine nasihatimizi yaparız. Tövbe et, bir daha böyle bir şeye bulaşma diye ona sıkı sıkıya tembihte bulunuruz ve onu bu tür faaliyetlere götüren, ulaştıran nedenleri ortadan kaldırmaya çalışırız. Bu da Müslümanlık vazifemizdir bizim. Yani faiz haramdır deyip kenara çekilmek Müslümanca bir davranış olmaz. Onun yerine imkanı olanların faizin yerine ikame edilecek olan alternatifleri, farklı seçenekleri oluşturmaları gerekir. Eğer imkanı olduğu halde bunlara gayret göstermiyorsa bir kimse, o da vebal altında kalmış olur. Binaenaleyh bir Müslüman ihtiyacı var, Müslümanlardan borç bulamıyorsa, o zaman imkanı olup da Müslümana borç vermeyen diğer Müslümanlar bundan muzdarip olurlar. Elbette borcun da haklı bir gerekçeye dayanması lazım gelir. Yani bir ihtiyaçtan dolayı talep edilmesi gerekir. Adam keyfe keder, borç istiyor. Efendim, arabam 2020 model de 2025 model olsun. Ve olmasın.
Binaenaleyh borcun haklı bir gerekçeye dayanıyor olması halinde Müslümanların borç isteyen Müslümana yardım etmeleri Müslümanlık vazifesidir. Her halükarda bir kimse eğer faiz çukuruna düşmüş, faiz illetine batmışsa o Müslümanı maddi manevi oradan kurtarmak boynumuzun borcudur. Aman kardeşim ne yaparsan yap, kendin istedin, kendin düştün, kendin ağla diyerek sorumluluktan kurtulamayız. Ama bu kimse ısrarla ve kasıtlı olarak aynı yanlışı yapmaya devam ediyorsa o zaman da yapacak bir şey yok demektir. Bir Müslüman helal parasını birinin gaflet ve dalaletinden dolayı düştüğü haramla bulaştırmak gibi bir gafletin içerisinde olmaz. Ama adam düşmüş, tövbe etmiş, bir daha bu bataklığa Allah düşürmesin diye yalvarıyor, yakarıyor, Müslümanlara sığınıyorsa, Müslümanların da onu kurtarmaları onların üzerine düşen bir vacibedir.